11 Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, sezgisel zeka ve denge yaratma gücü. 11 Mayıs'ta doğanlar, derin bir sezgisel anlayış, güçlü bir zihin ve denge kurma yeteneği ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, yaşamlarında hem içsel hem de dışsal dengeyi sağlama konusunda doğal bir yetenek taşırlar. Ruhsal olarak, karmaşık durumları sezgisel olarak çözme ve çevrelerinde uyum yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 11 Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda sezgisel zeka, uyum sağlama ve çözüm üretme becerilerini taşırlar. Onlar, başkalarının göremediği bağlantıları sezgileriyle fark ederek güçlü bir problem çözücü olarak öne çıkarlar. Derin duygusal zekaları sayesinde insanları etkiler ve çevrelerine destek sağlarlar. Bu bireyler, yaratıcı düşünme yeteneklerini pratik zekalarıyla birleştirerek yenilikçi çözümler sunarlar. Kendilerini hem bireysel olarak geliştirmek, hem de çevrelerindeki insanların hayatlarını iyileştirmek için sürekli bir öğrenme ve keşif halindedirler. Hayata yaklaşımları. 11 Mayıs'ta doğanlar, hayata dengeli, meraklı ve sezgisel bir yaklaşım sergilerler. Onlar için yaşam, sadece bireysel başarılar değil, aynı zamanda insanlarla kurulan derin bağlar ve anlamlı bir katkı yaratma sürecidir. İlişkilerinde sadık ve duyarlıdırlar, çevrelerindeki insanlar onların desteğine ve rehberliğine güvenebilir. Olumlu özellikleri. Sezgisel zeka, insanların ve durumların özünü anlama konusunda doğal bir yetenek taşırlar. Denge yaratma, karmaşık durumlarda bile uyum ve düzen sağlama becerisine sahiptirler. Yaratıcı çözüm üretme, yenilikçi fikirler geliştirme ve bunları hayata geçirme konusunda başarılıdırlar. Duygusal denge, duygularını etkili bir şekilde yöneterek zorlayıcı durumlarda sakin kalırlar. Destekleyici doğa, insanlara yardım etme ve onları motive etme konusunda güçlü bir eğilim taşırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı hassasiyet, başkalarının duygusal enerjilerine fazla duyarlı olmaları, onları zaman zaman yorabilir. Kararsızlık, sezgilerine güvenmelerine rağmen, bazen birçok seçenek arasında bocalayabilirler. Fedakarlık eğilimi, çevrelerindeki insanların ihtiyaçlarını kendi önceliklerinin önüne koyma eğilimindedirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 11 Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Kendi enerjinizi koruyun. Başkalarına destek verirken kendi ihtiyaçlarınıza da zaman ayırmayı unutmayın.
Sezgilerinize güvenin. Kararsızlık hissettiğinizde, sezgilerinizi rehber olarak kullanın. Meditasyon ve nefes çalışmaları yapın. İçsel dengenizi artırmak için düzenli olarak ruhsal pratikler yapın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dengeli terazi, uyum, denge ve adaleti temsil eder. Element, toprak ve su, sağlamlık ve duygusal akışkanlığı birleştirir. Spiritüel hayvan, yunus sezgi, oyunbazlık ve sosyal bağları simgeler. Şanslı renk, gümüş sezgiyi, zarafeti ve duygusal dengeyi ifade eder. Mantra, ey sezgilerim ve zekam ile dünyada denge ve uyum yaratıyorum. Karmik görevleri. 11 Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, sezgisel anlayışlarını ve denge kurma yeteneklerini başkalarının hayatlarını iyileştirmek için kullanmaktır. Onlar, sezgisel rehberlikleriyle çevrelerinde pozitif değişim yarattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, destek olmak ile kişisel sınırlarını korumak arasında bir denge kurmaktır. Hem başkalarına yardım edip hem de kendi ihtiyaçlarına öncelik verdiklerinde daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.